Merhaba arkadaşlar, Bizle Çöz kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz renk. Güneş ışığını prizmaya çarptığımız zaman, güneş ışığının diğer ismi arkadaşlar beyaz. Güneş ışığını çarptığımız zaman renklere ayrılır. Yani gök kuşağına ayrılır. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Bakın bunu kutu sayamam. Kutu sayamam diye ezberleyebilirsiniz. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Şimdi arkadaşlar ana renkler ve ara renkler kimlerdir? Ana renklerimiz arkadaşlar mavi, kırmızı, yeşil. O zaman yazıyorum bakın kırmızı, mavi ve yeşil. Bakın burası nedir arkadaşlar? Kırmızı artı mavi. Bu bölge nedir arkadaşlar? Yeşil artı mavi. Bu bölgede arkadaşlar kırmızı artı yeşil. Kırmızı artı yeşil sarı. Kırmızı artı mavi magenta. Yeşil artı mavi de çiyan rengini oluşturur. O zaman ara renklerim sarı, magenta ve çiyan. Peki arkadaşlar üçünün ortak olduğu nokta nedir arkadaşlar? Kırmızı, mavi, yeşil eşittir beyaz. Işık da böyledir arkadaşlar. Boya renklerini sorarsa boya renkleri bunun tam tersidir. Evet. Hangileri beyaz renk oluşturur? Bakın. Sarı nedir? Kırmızı artı yeşil. Mavi var mı? Evet. O zaman beyaz. Burası nedir? Çiyan. Yeşil artı mavi. Yeşil, mavi, yeşil. Kırmızı yok. O zaman oluşturmaz. Magenta nedir arkadaşlar? Kırmızı, mavi. Yeşil nedir? Yeşil artı mavi. Çiyan rengi. Kırmızı, mavi, yeşil var. O zaman bu da nedir? Beyaz rengi oluşturur. Renklerin yansıması. Her renk kendi rengini yansıtır. Çiyan yeşil artı mavi. O zaman yansıma yok.
Sarı, yeşil artı kırmızı. Yeşil renk göndermişim. Yeşil yansıyacak. Çiyan, yeşil artı mavidir. Mavi ışık göndermişim. Ne yansıyacak? Mavi. Magenta nedir? Kırmızı artı mavi. Sarı nedir? Yeşil artı kırmızı. Bakın kırmızı, kırmızı. Hangi rengi yansıtır? Kırmızı. Evet. Ortak olanları bulalım. Bakın sarı, kırmızı artı yeşil. Magenta, kırmızı artı mavi. Demek ki bu bölge nedir? Kırmızı. Yeşil artı kırmızı, yeşil artı mavi. Demek ki ortak rengim nedir? Yeşil. Kırmızı artı yeşil, kırmızı, ortak renk kim? Kırmızı. Kırmızı artı mavi, kırmızı artı yeşil, ortak rengim nedir? Kırmızı. Filtreler. Her filtre kendi rengini geçirir. Komşusunu da az geçirir ama zayıf olan rengi algılayamaz, göz algılayamaz. Sarı, kırmızı artı yeşil demek. Beyaz neydi? Kutu sayamam. Demek ki bir kere kırmızı geçecek. Yeşil geçecek. Bir de hangi renk geçecek? Sarı. Bir sonrakine bakalım. Çiyan nedir arkadaşlar? Yeşil artı mavi. Sarı neydi? Kırmızı artı yeşil. Demek ki buradan kim geçecek? Yeşil. Mavi, yeşil. O zaman geçiş yok. Geçiş yok. Evet, bir sonraki sorumuz magenta nedir magenta? Kırmızı artı mavi. Kutu sayamam. Kim geçecek? Bakın kırmızı, mavi. Başka renk geçmez. Maviden de kim geçecek? Mavi. Evet. Zeminimizde kırmızı, beyaz, yeşil, sarı. Kırmızı ışık altında bakılırsa kırmızı kırmızı yansıttığı için kırmızı. Yeşil kırmızı yansıtmadığı için siyah. Beyaz kırmızı yansıttığı için kırmızı. Sarının içerisinde kırmızı artı yeşil var. Yine burası nedir? Kırmızı. Yeşil ışık altında bakıldığında kırmızı yeşili yansıtmaz, siyah. Yeşil yeşili yansıtır, yeşil. Beyaz yeşili yansıtır, yeşil. Sarının içerisinde de yeşil olduğu için nedir? Yeşili yansıtır sevgili arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bizle Çöz kanalında kalmaya devam edin.